Herkese merhaba. Haydi gelin bugün başkent Ankara'nın raylı sistemlerinin derinliklerine inelim. Şu anki durumu ne? Hangi hatlar yapılıyor ve yakın gelecekte bizi ne gibi heyecan verici projeler bekliyor? Gelin bütün bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünelim. Bundan yıllar sonra, mesela iki bin otuzda Ankara'da nasıl seyahat edeceksiniz? İşte bu sorunun cevabı bugünden şekilleniyor. Çünkü şehrin ulaşım ağı hepimizin hayatını doğrudan etkileyecek şekilde gözlerimizin önünde yeniden tasarlanıyor. Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Hızlıca bir bakalım. Önce mevcut duruma göz atacağız, sonra şu an devam eden inşaatlara bakacağız. Ardından kapıda bekleyen projeleri, büyük vizyonu ve tabii ki herkes için kritik olan hastanelere ulaşım konusunu masaya yatıracağız. Hadi o zaman ilk olarak mevcut duruma, yani her şeyin temeline bakalım. Bugün on binlerce Ankaralı'nın her gün kullandığı, bildiğimiz o hatlar ne durumda? Evet, şu an itibarıyla Ankara'nın ulaşım omurgasını tam altı ana raylı sistem hattı oluşturuyor. Bu hatlar başkentin dört bir yanını birbirine bağlıyor. Zaten bildiğimiz M bir, M iki, M üç ve M dört metro hatları var. Yanında bir de hafif raylı sistem olan Ankaray ve şehri doğu-batı ekseninde geçen Başkent Ray Banliyö hattı. İşte bu altı hat bugün bildiğimiz ve güvendiğimiz Ankara'nın mevcut raylı sistem altyapısı. Tamam, mevcut durumu anladık ama asıl merak edilen şu anda neler yapılıyor? Gelin kazmaların vurulduğu, inşaatların aktif olarak devam ettiği projelere daha yakından bakalım. İşte burası çok ilginç çünkü Ankara'da şu anda aktif olarak inşaatı devam eden tek bir hat var. O da Dikimevi Noto Yolu, yani hepimizin bildiği adıyla Mamak Metrosu. Bu hat bittiğinde Abidinpaşa, Tuzluçayır gibi çok yoğun nüfuslu bölgeleri doğrudan metro ağına bağlamış olacak. İnşaatları geçtik. Peki ya sırada ne var? Yani projesi bitmiş, masada onay bekleyen, hadi denilmesini bekleyen hatlar hangileri? İşte bunlar genişlemenin bir sonraki adımı olacak. Masada üç tane çok önemli proje var. Birincisi Kızılay'ı Dikmen'e bağlayacak olan B beş hattı. Bu hat son onayları bekliyor. İkincisi Keçiören metrosunu Forum A V M'ye kadar uzatacak olan hat. Bunun için ihale süreci başlamış, yani artık yapacak bir firma aranıyor. Ve üçüncüsü de Çayyolu'nun Yaşamkent ve Bağlıca'ya uzatması. Projesi hazır, sadece yeşil ışık bekliyor. Yani anlayacağınız yakında inşaat haberlerini duyma ihtimalimiz en yüksek olan adaylar işte bunlar. Şimdi biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Ankara'daki ulaşımı kökten değiştirebilecek o büyük, stratejik projelere bir göz atalım. Ve işte karşınızda belki de en stratejik, en oyun değiştirici proje, M altı bağlantı hattı. Bu hattın olayı ne biliyor musunuz? Yıllardır süren bir alışkanlığı yıkmak, herkesin aktarma için Kızılay'a gitme zorunluluğunu ortadan kaldırmak.
Bakın, bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor. Normalde Sincan'dan Çayyolu'na gitmek isteyen biri ne yapıyor? Önce Kızılay'a kadar gidiyor, sonra oradan başka bir hatta aktarma yapıyor. M altı vizyonu ise bambaşka. Sincan'dan binen biri Eriyaman Y T istasyonundan direkt Çayyolu hattına geçebilecek. Yani o uzun Kızılay yolculuğu ve kalabalığı tarih oluyor. İşte bu kadar basit ve etkili. Ve tabii ki yıllardır herkesin dilinde olan o proje nihayet gerçek oluyor. Evet, Ankara Esenboğa Havalimanı'na metro geliyor. Bu sadece Ankaralılar için değil, şehre gelen herkes için dev bir adım. Peki plan nasıl işleyecek? Hat, yüksek hızlı tren garından başlayacak, Kuyubaşı'nda Keçiören metrosuyla birleşecek ve oradan da doğruca Esenboğa'ya gidecek. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Temel atmak için iki bin yirmi altı yılı hedefleniyor, yani çok da uzak bir gelecekten bahsetmiyoruz. Şimdi gelelim hepimizi, ailelerimizi yakından ilgilendiren çok pratik bir konuya, hastanelere ulaşım. Bu devasa şehir hastanelerine metroyla nasıl gidilecek? Bu binlerce insan için gerçekten hayati bir konu. Sorumuz net. Bu yeni metro planları özellikle Etlik Şehir Hastanesi ve GATA gibi iki önemli sağlık merkezine ulaşımını nasıl kolaylaştıracak? Gelin planlara bakalım. Cevap ikiye ayrılıyor. GATA, yani Gülhane için durum aslında fena değil. Mevcut M dört Keçiören metrosuyla gidip kısa bir yürüyüşle ulaşabiliyorsunuz. Ama asıl mesele o devasa Etlik Şehir Hastanesi. İşte onun için sıfırdan yepyeni bir metro hattı tasarlanıyor. Bu yeni hattın detayları da belli olmaya başlamış. Güzergah Y H T garından başlayacak, tam Etlik Şehir Hastanesi'nin kalbinden geçip Ovacık'a uzanacak. Hatta projenin çevresel etki değerlendirme süreci de başlamış. Bu ne demek? Artık iş ciddiye bindi demek. Amaç belli, hastanenin kapısına kadar metroyla gidebilmek. Bütün bu projelere, hatlara, planlara baktığımızda aslında tek bir şey görüyoruz. Ankara büyüyor ve bu büyümenin getirdiği en büyük ihtiyacı, yani bağlantı kurma meselesini çözmeye çalışıyor. İnsanları birbirine, mahalleleri merkezlere, hastaları hastanelere, yolcuları havalimanına bağlıyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra size soralım, sizce hangi proje Ankara için en büyük değişimi getirecek? Yoğun nüfuslu Mamak'a gidecek metro mu? Kızılay'ın yükünü alacak o akıllı M altı bağlantısı mı? Yoksa şehri dünyaya açan havalimanı metrosu mu? Hangisi en büyük oyun değiştirici olacak? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.